Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, Tonguç Akademi 1. sınıf kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber 1 ve 20 arasındaki sayıları beraber yazacağız ve okuyacağız. Biliyorsunuz ki daha önceki videomuzda sizlere sıfırdan başlayarak 9'a kadar bütün rakamları tek tek anlatmış, nasıl okunduklarını ve nasıl yazıldıklarını göstermiş, ne kadar tane nesneyi ifade ettiğini belirtmiştik. Bugün de hep beraber hem 0'dan 9'a kadar olan rakamları tekrar edeceğiz. Hem de hemen sonrasında 10 ile 20 arasındaki sayıları da yazmayı ve okumayı öğreneceğiz diyorum. Sizler de kağıt kalemlerinizi hazırlayın ve lütfen gereken noktaları not etmeyi unutmayın. 1. sınıf biliyorsunuz çok eğlenceli ve keyifli bir sene. Öğreniyorsunuz artık adım adım hem okumayı hem yazmayı hem matematikle tanışıyorsunuz bir yandan. Bugün de bizler bakalım neler öğreneceğiz bu dersimizde. Rakamları tekrar edeceğiz. Rakamlardan sayılar oluşturacağız. Bu daha ileride sizler için matematiğin bir temeli niteliğinde bilgi arkadaşlar. Sonrasında da 20'ye kadar sayıları yazıp hep beraber okuyacağız diyorum. O halde hemen ilk tekrarımıza başlayalım sevgili arkadaşlar. Yandaki ağacın dallarında kaç tane kelebek vardır? Hemen bakalım ağacımızda kaç tane kelebek var acaba? Hiç kelebek görüyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Bizim için hiçliğin sembolü neydi sevgili arkadaşlar? Yani yok diyebilmek için. Mesela bir tane kalemi gösterirken bir rakamını kullanıyorduk. Peki ya hiç kalemimiz yoksa, ya ağacımızın üzerinde hiç kelebek yoksa, o zaman bunu nasıl ifade ediyorduk? Sıfır rakamını kullanarak ifade ediyorduk sevgili arkadaşlar, değil mi? Elimizi hiç kaldırmadan şöyle kocaman bir sıfır. Ağacın üzerinde sıfır tane kelebek var. Sıfır bizim için hiçliğin sembolü. Bir nesnenin bir yerde yok olduğunu, hiç olmadığını, bulunmadığını söylemek için kullandığımız rakam, matematiksel sembol sıfır. Bir tane daha yapalım. Ve tekrar edelim, diyelim ki ağacımızın üzerinde hiç kelebek yok. Ağacımızın üzerinde 0 tane kelebek var. O zaman hemen diğer rakamları şöyle hızlıca bir hatırlayalım diyorum. Bir bakalım aşağıdaki nesneleri saymamızı ve kaçar tane olduğunu yanlarındaki boşluklara yazmamızı istedi. Hemen soralım sizlere. Burada kaç tane elma var? Resimde kaç tane elma var? Resimde bir tane elma var. Hadi bakalım bunu bir de abaküsle gösterelim sevgili arkadaşlar. Bir. Resimde sadece bir tane elma var. Hemen yazalım o zaman. Bir. Ne demiştik? Zamanla öğreneceksiniz, daha güzel yazacaksınız. Her defasında, her gün daha güzel yazacaksınız. Ve 1. sınıf sizler için çok güzel anılarla hatırlayacağınız bir yıl olacak sevgili arkadaşlar. Şöyle bir dedik. Hemen devamına bakalım. Resimde kaç tane kedi var? Resimde kaç tane kedi var? Hemen bakalım beraber ve soldan sayalım. Yönleri öğrenmiştik değil mi arkadaşlar? 1, 2.
1, 2. Hemen alalım. 2'yi gösterelim. Turuncuyu da gösterelim bu defa. 1, 2. Evet, o zaman 2 yazacağız buraya değil mi? Hemen nasıl yazılıyordu hatırlayalım. Sizler de isterseniz, eğer isterseniz videoyu durdurarak tekrar tekrar dinleyerek bu yazı çalışmalarını kendiniz de yaparak buradaki rakamları yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, 2'yi söyledikten sonra hemen bakalım. Resimde kaç tane kitap var? 1, 2, 3. Hemen bakalım. Bu defa yeşille sayalım. 1, 2, 3. Hemen yazalım o zaman. 3 nasıl yazılıyordu? Elimizi kaldırmadan sağa doğru, sonra soldan yukarıya. Elimizi kaldırmadan ve sonra da yukarıya. Hemen bir tane daha yazalım. 3 tane 3 yazalım buraya da. Bir diğer rakamımıza baktığımız zaman burada okul çantalarını görüyoruz. Evet, gerçekten özledik değil mi? Okulumuzu özledik, örgün öğretimi özledik. Ama sevgili arkadaşlar, uzaktan eğitim sürecinde de gerçekten yeterli desteği aldığınız zaman inanın ki konuları öğrenebilirsiniz. Çünkü bu hep bu şekilde gitmeyecek. Eninde sonunda sıralarımıza ve öğretmenlerimize kavuşacağız arkadaşlar. Bu sebeple ne yapıyoruz? Umudumuzu kaybetmiyoruz. Sizler için kötü bir başlangıç olmuş gibi düşünebilirsiniz ama asla umutsuzluğa kapılmayın. Bize her zaman sizin yanınızdayız. Sizlere her zaman olduğu gibi destek vermeye devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen tekrar bakalım. Kaç tane okul çantamız var? 1, 2, 3 ve 4. Hemen abaküste tekrar gösterelim. Bunu da maviyle gösterelim. 1, 2, 3 ve 4. Peki hemen hatırlayalım. 4'ü nasıl yazıyorduk? Hemen yukarıdan aşağıya ve bir küçük çubuk. Yukarıdan aşağıya ve bir küçük çubuk değil mi? Ya eğik çizgi, düz çizgi ve küçük düz çizgi. Eğik çizgi, sağa doğru düz çizgi ve küçük düz çizgi. Hemen civcivlerimize bakalım. Var mı evinde civciv besleyen ya da bir bahçesi, kümesi olan arkadaşlar var mı aramızda? Düzenli bir şekilde belki her gün kendi yetiştirdiği tavukların yumurtalarıyla beslenenler vardır aramızda. Yumurta biliyorsunuz çok önemli bir protein kaynağı. O yüzden kahvaltılarımızı düzenli bir şekilde tüketmeyi unutmayalım sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım civcivlerimizin sayısına. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Bir kere daha abaküste gösterelim sizlere. Civcivler sarı. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane civcivimiz var. O zaman hemen 5'i yazalım. Evet, sağa doğru eğik çizgi, düz çizgi, aşağı doğru düz çizgi ve hemen bir küçük daire yapıyorduk. Yarım daire. Hemen devam ediyoruz. 5. Bir tane daha. 5. Evet, çok güzel göbekli bir 5. Şişman bir 5 yapmış oldum ben buraya. Sizler de tabii ki dediğim gibi her defasında daha güzel rakamlar yapabilmek için bol bol egzersiz yapmayı unutmayın evde. Hemen devam edelim. Penguenin istediği kadar balığı boyayalım demiş. Hadi bakalım bugünün bir sorusu olsun, yorumlara bırakalım. Penguenler nerede yaşarlar arkadaşlar? Evet, kimler biliyorsa cevaplarını Yorumlara bıraksınlar bakalım penguenler nerelerde yaşarlar diyorum. Hemen bakalım, 6 yazıyor üzerinde. Hepimiz 6'yı biliyorduk. Hatta nasıl yazıldığını hatırlarsanız geçtiğimiz hafta yaptığımız çalışmayla okunuşunu bile konuşmuştuk hep beraber. O zaman buradaki penguen bizden 6 tane balık istiyor. Hadi bakalım. 1, hemen şöyle hızlıca boyayalım. 2, boya çalışmaları çok güzel. Sizler de evinizde yapabilirsiniz bol bol. 3, 4, 4 tane boyadık şu anda. Son 2 tane kaldı. 5 ve 6. Çok güzel. Evet, buradaki penguenimiz tam tamına 6 tane balık istedi bizden. Biz de kendisi için 6 tane balığımızı boyamış olduk. Diğerine bakalım. Sağdaki penguen bizden 7 tane balık istiyor. O zaman başlayalım. Birinci balık, ikinci balık, üçüncü balık. Şöyle hızlıca boyayacağım. Siz tabii ki daha güzel ve özenli boyayabilirsiniz. Dördüncü balığımız. Beşinci balığımız oldu bu da. Balık çok faydalı bir besin bu arada. Biliyorsunuz kış mevsimi bizim için balık tüketmek için çok doğru bir zaman. Çünkü gerçekten özellikle denizlerde, açık alanda yetişen balıklarda vücudumuza almış olduğumuz vitamin ve mineral değerleri çok çok kıymetli. Çok kıymetli yağlar var içerisinde. Muhakkak haftada 1-2 kere tüketmeye dikkat edelim. 6 demiştik ve son olarak son balığımızı da verelim penguenimize ve tam tamına böylece 7 tane yeşil balık vermiş olduk buradaki penguenimize. Hemen diğeriyle devam edelim. Sol alttaki penguenimiz bizden 8 tane balık istemiş. O zaman hemen yazalım. 8. Evet, hemen boyayalım o zaman. Şöyle birinci balığımız, ikinci balığımız. Evinde akvaryumunda balık besleyen arkadaşlar var mı aranızda? Ben de küçükken besliyordum gerçekten. Biraz zordur akvaryum temizliği ama o balıkları orada görmek gerçekten çok güzeldir. Aranızda varsa balık besleyen bizlere yazabilirler mi arkadaşlar? Bakalım kimler evlerinde akvaryumlarında balık besliyorlar. Evet, hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eminim artık birinci sınıflar böyle şakır şakır sayıyordur bu rakamları. Kolay bir şekilde öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Ve son penguenimize baktığımız zaman da burada üzerinde yazılı rakamını hep beraber, evet gerçekten 9 dediğinizi duyar gibiyim. 9 olduğunu biliyoruz. Bu sebeple ne yapacağız? Bu penguenimize tam tamına 9 tane balık vereceğiz o zaman. 1, 2, solungaçlarını da şöyle ufak ufak boyuyorum. 3, 4, dördüncü balığımız, beşinci balığımız oldu. Bunların hepsi kırmızı balık oldu ve bu şarkı bana kırmızı balık şarkısını hatırlattı. Var mı aranızda kırmızı balık şarkısını bilen arkadaşlar? Gerçekten bol sohbet bir video olacak bu da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve son olarak bir kırmızı balık daha boyarsak penguenimizin istediği sayıda balığı Kendisine vermiş oluruz. Böylece de bütün rakamları sıfırdan başlayarak, hadi tekrar edelim. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 diyerek de bütün rakamları şöyle hızlıca güzelce tekrar etmiş olduk. O zaman artık şimdiden sonra 9'dan sonraki sayıları öğreneceğiz beraber. Hemen bakalım ve sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya kadar öğrenmiştik. Hiç yoksa 0, 9 tane varsa öğrenmiştik. Artık bir tane daha geldi üzerine 10. Ve ondan sonraki saymalar çok kolay olacak. Çünkü hem 10 tane alacak hem bir tane alacak 11. Tekrar söyleyelim. Bu defa 10 tane alacak ve 2 tane alacak 12. Bundan sonra her defasında rakamlar tekrar ederek devam edecekler. 10, 11. 1 değil de 11. Onun üzerine saymaya devam ediyoruz. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ve 20'nin artık iki tane 10'dan oluştuğunu çok rahat bir şekilde burada görebileceksiniz. O halde başlayalım. Çiçekleri sayalım ve sayılarını yanlarına yazalım arkadaşlar. Resimde kaç tane gül var? Evet. Çok güzel bir çiçektir değil mi? Mis gibi kokar. Gerçekten hem görünüşü hem kokusu hepimizin gönlünü kazanan bir çiçek. Sevgili gül. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve böylece 11 tane. Ondan sonra hemen 11 tane. İsterseniz onu buraya yazalım sevgili arkadaşlar. Bu 10. Hatta şöyle nasıl okuduğumuzu da yazalım yanına. 10. Devamında bakıyoruz. 10 tane buradaydı. Hemen şöyle de gösterebilirim size. Şuradan şuraya kadar bu son bir tanesini ayıracak olursak burada tam tamına 10 tane çiçek var. Demek ki 9'dan sonra gelen sayı 10. Hemen tekrar edelim. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sonra da 10 gelecek. O zaman üzerine bir tane saydık. 10, 1 oldu. Çok güzel. Bir tane daha 10, 1. Bir tane daha 10, 1. Yan yana iki tane bir rakamıyla yazdığım sayı aslında 11'i gösteriyormuş. Demek ki neyi öğrenmiş oldum? Rakamları kullanarak sayıları yazabilirim. Hemen diğeriyle devam edelim. Resimde kaç tane lale var? Hem de mor mor çok güzel laleler bunlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bakın bu defa da şuraya kadar toplamda 10 tane vardı. Bu bizim 11. lalemiz oldu ve bu da 12. lalemiz oldu. O zaman 1'in yanına 2 rakamını yazarak 12 yazabiliriz. Çok güzel. 1'in yanına 2 rakamını yazarak 12 yazabiliriz. 1'in yanına 2 yazarak böylece 2 basamaklı 12 rakamını elde edebiliriz. O zaman papatyalarımıza gelelim. Resimde kaç tane papatya var? Sarı papatya hem de. Çok güzel, kocaman kocaman sarı papatyalar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Şuraya kadar 12 idi. Yukarıda 12 yazmayı öğrenmiştim. 1'in yanına 2 yazdığımda 12 yazmış oluyorum. O zaman bir rakamının hemen sağına 3 yazdığımda 13 yazmış oluyorum. 10, 3. Çok güzel. Bir tane 1 ve bir tane 3'ten 10, 3. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Lütfen evinizde bu egzersizleri tekrar etmeyi unutmayın. Hemen diğeriyle devam edelim. Acaba burada kaç tane 4 yapraklı yonca var? Biliyorsunuz ki 4 yapraklı yonca şansın sembolü olarak bilinir. Acaba hiç aranızda var mı dört yapraklı yonca bulabilen, görebilen? Ben hiç görmedim mesela. Hiç bana denk gelmedi. Eğer sizler gördüyseniz, bir yerde karşınıza çıktıysa bizlere yazabilirsiniz. Bir de merak ediyorum, gerçekten sonrasında böyle şanslı olduğunuzu düşündüğünüz olaylar oldu mu? Bizimle paylaşabilirsiniz. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tane 4 yapraklı yonca. 14'ü nasıl yazacağım? 1'in yanına 4 yazarak 14. 1'in yanına 4 yazarak 14 ve yine aynı şekilde 1'in yanına yine 4 yazarak 14 yazabilirim arkadaşlar. Sizler daha güzel yazabilirsiniz. Bundan eminim. Hemen diğeriyle devam edelim ve diyelim ki resimde kaç tane sümbül var? Sümbüller de çok güzel kokar gerçekten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya kadar 10'u tekrar ettim. Evet, 2, 4, 6, 8, 10'u tekrar ettim. Sonra hemen bakalım 10'u şuraya yazalım. Şöyle 11, 12, 13, 14 ve 15. O zaman 1'in yanına 5 yazarak, 1'in yanına 5 yazarak Ve yine 1'in yanına şöyle kocaman göbekli bir 5 yazarak da sevgili arkadaşlarım 15 sayısını temsil etmiş olduk ve sümbüllerin sayısının tam tamına 15 tane olduğunu göstermiş olduk diyorum. O halde 15'ten sonraki sayılara gelirsek nasıl yapalım? Hemen tekrar yazalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya kadar rakamları öğrendik. Sonra 1'in yanına 0 yazarak 10 demeyi öğrendik. 11, 12, 13, 14 ve 15 yazmayı öğrendik yan yana iki tane rakam getirerek. Şimdi hep beraber ne yapalım o zaman? Yıldızları, kareleri, yuvarlakları ve üçgenleri sayarak kaçar tane olduklarını sol taraftaki şeritlere yazacağız. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Hatta ileride artık bunları ikişer, üçer, beşer, onar ritmik saymaları bile öğreneceksiniz arkadaşlar. Gerçekten ilk öğrenme zamanlarınızı hatırlayınca böyle sizin için tatlı tebessümler olacak diyorum. 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16'yı nasıl yazarız? 1'in yanına 6 yazarak 16. 1'in yanına 6 yazarak 16. 1'in yanına 6 yazarak yine aynı şekilde 16 yazabiliriz. Hemen ikincisiyle devam edelim o zaman. Resimde kaç tane kare var? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 17, 1 ve 7 rakamlarından oluşur. O zaman hemen ne yapacağız? 17. Çok güzel. 17 ve son olarak yine 1'in yanına 7 yazdığımız zaman 17'yi yazmış olduk. Diğeriyle devam ediyoruz. Ne görüyoruz burada? Yuvarlaklar kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane. Tam tamına 18 tane yuvarlak. Bir rakamının yanına elimizi hiç kaldırmadan 8 yazarak, bir rakamının yanına elimizi hiç kaldırmadan 8 yazarak 18'i göstermiş olduk. Yine aynı şekilde 8'imizi yazarak da birin yanına 18 rakamını temsil etmiş olduk. 18 sayısını temsil etmiş olduk. Düzeltiyorum. 0'dan 9'a kadar tamamı rakamdır. Rakamları kullanarak yazdıklarımız da sayıdır arkadaşlar. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 bunların hepsi birer sayı. Çünkü hepsini yazmak için rakamlardan faydalanıyoruz. Son bir tane daha yapacağız şimdi. Üçgenleri sayacağız hep beraber. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Burada bir tanesi fazla verilmiş. Bunu bir sonraki adımda göstereceğim sizlere. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle şunun üstünü kapatalım. Buradaki sayının olmadığını düşüneceğiz. Ve tam tamına 19 tane olduğunu görelim. 19, 19. Birin yanına 9 yazarak 10. Yine aynı şekilde birin yanına 9 yazarak da 19 tane üçgenimizi sizlere göstermiş olduk diyorum. Böylece ne yapmış olduk? Sayma skalasını 15'ten itibaren 16, 17, 18, 19 diye biraz daha ileriye götürmüş olduk. Acaba 19'dan sonra karşımıza çıkacak sayı hangisi olacak? Hemen bakalım. Evet, 20 sayısı olacak sevgili arkadaşlar. Kimler 20'yi yazmayı biliyor? 20. Evet, Tankut okusun bakalım. 20 var burada. 20. Tekrar yazalım. Bir kere daha yazalım. 20. Bir kere daha yazalım. 20. Evet sevgili arkadaşlar, 20 sayısı çıktı karşımıza şimdi. Hemen bakalım beraber resimde kaç tane çilek var? Kimler çilek seviyor? Çok faydalı bir besin. Aynı zamanda dişlerimiz için çok yararlı gerçekten. Hemen sayalım ve bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çilek burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çilek de burada var. O zaman ne yapacağız? Yukarıdaki 10 tane çileğin üzerine sayacağız beraber. Nasıl göstermiştik abaküste? 10, hemen devamında 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20 sayısını öğrenmiş olduk. Çok güzel, mükemmel bir şekilde alkışlıyorum. 20'ye kadar okuyabilen herkesi, yazabilen herkesi buradan tebrik ediyorum. O zaman bakalım 11, 12, hemen bir tekrar da yapalım böylece. 13, 14, 15, çok güzel. 16, birin yanına 6, 17, birin yanına 7, 18, 19 ve buradaki muhteşem çileğimiz tam tamına 20. çileğimiz oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın 20 yazabilmek için bir tane 2 ve bir tane de 0 rakamını kullanıyoruz. Yan yana ikisi geldiği zaman bizim için 20'yi temsil etmiş oluyor. Çok güzel, mükemmel bir şekilde öğrendik bütün sayıları diyorum. O halde hemen yazalım. 20. Biraz hatta farklı renkle 20'ler yazalım ki her renkte gösterelim size. 20, Son bir tane daha yazalım. Yerimiz biraz dar olsa da şöyle çok güzel bir şekilde bir tane daha 20 yazdık sevgili arkadaşlar. Bol bol 20 çalışabilirsiniz bundan sonra. Bol bol bütün sayıları çalışabilirsiniz. Çünkü sizler artık sıfırdan başlayarak 20'ye kadar bütün rakamları ve sayıları rahat rahat yazmayı ve hatta belki okumayı bile öğrendiniz. O halde toparlayalım, bizler bugün neler öğrendik? Hep beraber sıfırdan başladık. 9'a kadar bütün rakamları okuduk ve yazdık. Sonra 9'dan sonra gelen ilk sayı olan 10. Hemen tekrar edelim mi? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu rakamları okuduk, yazdık, tekrar ettik. Sonra 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve en sonunda da 20 yazmayı öğrendik sevgili arkadaşlar. Böylece hepimiz 1'den 20'ye kadar bütün bu yaramaz rakamları gerek yan yana getirerek gerek tek başlarına okumayı öğrendik diyorum. O halde ödüllü sorumuzu biliyoruz ve yanıtları yorumlara bırakıyoruz sevgili arkadaşlar. Ağaçta kaç tane kuş var? Ağaçta kaç tane kuşumuz var? Hadi bakalım bizlere yanıtları yazın diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.